Kıymetli hemşerilerim, bugün arkadaşlarla Cuma pazarımızı dolaştık. Gördük ki Cuma pazarımız daha önceden neyse hala aynı olmaya devam etmekte. Sayın Belediye Başkanımız Muharrem Erkek seçim vaatleri arasında Cuma pazarını yenilemek gibi vaatleri vardı. Ama hala bunlarla ilgili bir girişimde bulunmadı. Hatta demişti ki Cuma pazarının üzerine elektrik, güneş panelleri koyup elektrik de üreteceğini söylemişti. Ama görüyorsunuz ki hala Cuma pazarında bir duvar, bir çatı, bu gibi şeyler bile problem. Ben buradan belediye başkanımız Muharrem Bey'e seslenmek istiyorum. Bu pazar yeriyle alakalı bir şeyler yapmayı düşünüyor mu acaba? Bu konuyu da vatandaşlarımızın insafına bırakıyorum. Şimdi belediye başkanımız Muharrem Erkek iki sene önce seçimler yapılırken Cuma pazarı ile alakalı bir sürü vaatte bulunmuştu. Özellikle Cuma pazarını yenileme, otopark alanını yenileme gibi sözler vermişti. Ama belediye seçimi geçeli iki sene oldu. Hala bunlarla ilgili bir girişim yok. Cuma pazarımız ne yazık ki yazları sıcak, kışları soğuk. Vatandaşımız, esnafımız bu konudan çok muzdarip. Biz vatandaşlarımızı bu konuda yalnız bırakmamak adına bugün Cuma pazarında pazar esnafımızla ve vatandaşlarımızla bir araya geldik. Eksikleri gördük. Buradan da Muharrem Bey'e bunlara bir cevap vermesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.